Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfak Tutkunu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz ev yapımı hamburger ekmeği ve hamburger köftesi nasıl yapılır? Hemen tarife geçelim. İlk olarak hamburger ekmeğimizin hamurunu yapıyoruz. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu karıştırma kabımıza alıyoruz. 1 paket toz maya, dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker, şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağı ekliyoruz. İlk etapta unumuzun yarısını ekleyelim. Tuzunu da ununa ilave edelim ve yoğurmaya başlayalım. Toplamda 6 su bardağı un kullandım ben. Kalan unumuzu da ekleyelim ve hamurumuzu yoğurarak toparlayalım arkadaşlar. Evet, hamurumuz toparlandı. Güzelce yoğurmak önemli. İyice yoğurmak için tezgahımın üzerine aldım hamurumu ve burada da bir güzel yoğurma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz güzel bir, ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur olacak şekilde kıvamı oldu. Hemen üzerine streç veya bir poşet yardımıyla kapatıyoruz ve üzerine bir örtü sererek bir saat mayalamaya bırakıyoruz. Bir saatin sonunda mayalanan hamurumuzun bu şekilde gazını alalım arkadaşlar ve tezgahımıza aktaralım. Kesme aparatıyla dilediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Ben bu hamurdan 8 adet hamburger ekmeği çıkardım. Daha büyük boyutlarda olmasını istiyorsanız hamburger ekmeğinizin boyutunu daha da büyük yapıp adetini 7'ye düşürebilirsiniz veya daha küçük olsunlar diyorum derseniz de dediğim gibi daha küçük bezeler tutabilirsiniz. Bu şekilde tüm hamurlarımız bitene kadar bezeliyoruz ve bezelemiş olduğumuz hamurları aralıklı olacak şekilde fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Daha sonra şöyle elimizle bastırarak genişlemelerini sağlıyoruz.
Daha sonra üzerine temiz bir örtü örterek yarım saatte bu şekilde tepsi mayası gelmesi için bekletiyoruz. Şimdi köftemize geçebiliriz arkadaşlar. 500 gram kıyma kullandım ben. 2 adet kuru soğanı rendeledim. 1 adet yumurta ve 1 su bardağı galeta unu ekledik. Tatlandırmak için kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, köri, tuz ve karbonat ekledim ben. Baharatlarımızı da ekleyip yoğurmaya başlayalım. Evet, köftemizi yoğurduk. Şekillendireceğiz. Ben böyle büyük bir kavanoz kapağı ayarladım. Üzerine poşet serdim yapışmaması için. Şekillerini bu şekilde verdim. Sizler elinizle de yapabilirsiniz. Ben hamur ekmeklerimi büyük yaptığım için köftelerimi de büyük yaptım. Dediğim gibi boyutlarını şekillendirmek sizin elinizde. Bu şekilde tüm kıyma harcımız bitene kadar şekillendirmeyi yapıyoruz. Bu arada tepsi mayası gelen hamurlarımızın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Fırınımızı da önceden 170 derece ayarda ayarlıyoruz. Ben üzerlerine susam serptim. Dilerseniz çörek otu veya haşhaş da tercih edebilirsiniz. Doğru fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Ve piştikten sonra size hamburger ekmeğimizin yumuşaklığını ve içimin pişimini de hemen göstereceğim. Gerçekten çok doyurucu oluyor. Böyle çok böyle sünger gibi boş bir ekmek olmuyor hazır yediğimiz yerlerde. Gayet doyurucu oluyor. Bakın içi de göz göz ve gayet güzel pişmiş bir şekilde hamburger ekmeğimiz hazır. Şimdi ise köftelerimizin pişimine geçiyoruz. Tavamız yanmaz yapışmaz bir tavamıza hiç yağ eklemenize gerek yok. Isıttıktan sonra köftelerimizi tavamıza koyuyoruz. Arkalı önlü kısık ayarda pişiriyoruz arkadaşlar ve köftelerimiz henüz tavada iken erimeleri için cheddar peynirlerini üzerlerine ekliyoruz. Daha sonra hamburgerimizi tatlandırmak için 5-6 adet doğramış olduğum kornişonun içerisine bir miktar mayonez ve ketçap sıkıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ben dilerseniz yuvarlak bir şekilde de veya ince ince keserek de turşularınızı koyup ayrı ayrı ketçap veya mayonezinizi sıkabilirsiniz. Bu şekilde güzel olduğu için ben böyle tercih ediyorum. Evet, turşumuzu, kıvırcığı Koyuyoruz ve köftemizi üzerine ben böyle karamelize soğan yapıyorum. Çok yakışıyor. Karamelize soğanın yapılışını ve malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Ve domatesimizi de koyduktan sonra hamburgerimizi tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi böyle avuca sığmayan kocaman bir hamburger elde etmiş olduk. Hem daha sağlıklı, hem daha ekonomik, hem de gönül rahatlığıyla yapıp yiyebileceğiniz lezzeti de garanti veriyorum. Çok güzel oluyor. Kesinlikle mide yakmaz. Şöyle size içini de göstereyim. Hem gözünüze hem midenize hitap edecek o hamburger. İster kendinize ister çocuklarınıza, sevdiklerinizi gönül rahatlığıyla yapın. Afiyet, şifalar olsun şimdiden. Lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalın.